Profesör Doktor Yalçın Kırdar, İstinye Üniversitesi İletişim Fakültesi e, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölüm Başkanıyım. Siz değerli öğrencilere tanıtım dönemimizde bölümümüz hakkında bilgiler vermek istiyorum. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünü İstinye Üniversitesi'nde okumalısınız. Çünkü Uluslararası Medya ve Toplum Sempozyumu, Uluslararası Ekslibris Yarışmaları, Medya Harvest etkinlikleri, paneller, söyleşiler, iletişim fakülteleri, atölyeleri, stüdyoları, laboratuvarları, medya merkezi, sektör işbirlikleri, TÜBİTAK, Avrupa Birliği ve İSKA projeleri gibi ayrıca sosyal sorumluluk projeleri de sunan değerli akademik kadromuzun olduğu İletişim Fakültesi içinde Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü olarak siz değerli öğrencilerimize kaliteli eğitim veriyoruz. Hem teorik, hem kurumsal, hem de uygulamalı derslerle desteklenmiş zengin bir müfredat sahibiyiz. Sıcak, güler yüzlü, çözüm odaklı akademik ve idari personelimiz, öğrencilerimiz için derslerde örnek olay incelemesi, araştırma, uygulama, yarışmalara katılım ve multidisipliner çalışmaların olması, üç yüz altmış derece işbirlikleri, yürütülen iç ve dış paydaş aktiviteleri, uluslararası çalışmalar, yapılan aktiviteler dışında alanında uzman üniversite dışı uygulamacılarımıza yer vermemiz, dijital alanlarıyla göz dolduran Vadi Kampüsümüz gibi tüm olanakların olması ve dört yıl boyunca öğrencilerimize açık olması siz değerli öğrencilerimizin e, yararlanabileceği e, faktörler. Değerli öğrencilerimiz, reklam, halkla ilişkiler, pazarlama iletişimi, tüketim gibi alanlarda uzmanlaşmak isteyen, sorgulayan, üretici, girişimci, yenilikçi, çözüm odaklı inovatif gençler yetiştiriyoruz. Dijitalleşen dünyada geleneksel medya ve yeni medya olanaklarını tanımak ve bu olanaklardan faydalanabilmek için ve bunlardan sizi yararlandırabilmek için sabırsızlanıyoruz. Hem dijital platformlardan hem de kampüsümüze gelerek sorularınızı bizlere sorabilirsiniz. İstinye Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümümüz Vadi Kampüsü içinde sizleri bekliyoruz.